4D Kamu İşçileri TV kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bir önceki videomda yaptığım gibi, söylediğim gibi arkadaşlar, uzun süredir video yapmadığımdan dolayı beni merak edip gerek sosyal medyamdan, gerek videolarıma yapılan yorumlarla, gerek özelden bana ulaşıp meraklarını dile getiren bütün işçi dostlarıma, işçi aileme teşekkür ediyorum arkadaşlar. Herhangi bir problem yoktu. Allah'ın izniyle de geri dönüş yaptık. İnşallah geri dönüşümüzde güzel ve müjdeli haberlerle geri dönüş yapabiliriz ve bizim adımıza, işçiler adına güzel şeyler olur diyorum arkadaşlar. Uzun zamandır kamera karşısına geçip sizlerle böyle karşılıklı da sohbet edemediğimden dolayı ikinci videomu da böyle yapmak istedim. Videomun başlığına geldiğimiz zaman başlığımız şöyleydi. Müjde, bütün işçilere en az 9000 lira hesaplarına yatacak. Bunun için bana kızan olacak olan dostlarım da olursa şimdiden özür diliyorum. Şunu da söylemek istiyorum ki evet, birçok kişi, birçok işçimizin bildiği bir konu olmasına rağmen böyle bir başlık atmak zorundaydım. Çünkü yaklaşık bir aydır, 1,5 aydır video yapmadığım için video kanalın önerilmesi gerilere düştüğü için önlere çıkabilmesi için YouTube'da bazen bizden böyle saçma başlıklar istiyor arkadaşlar. Bunun için de özür dilerim. Bu arada başlığımıza gelecek olursak bildiğiniz gibi kabine toplantısı sonrası Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımız memurlar için ayın 8'inde maaşların yatacağını söylemişti ve bu bizim için biraz muallak kalmıştı, muammada kalmıştı. İşçilerin maaşları yatacak mı, yatmayacak mı, sadece memurlar demesi biraz bize kafa karışıklığı yapmıştı. Yayınlanan en son belgeye göre arkadaşlar biz kamu işçilerin 4D işçilerin de bütün işçiler dahil olmak üzere 696 KHK'lısı olsun, İşkur'dan atanan olsun vesaire vesaire kamudaki bütün işçilerin maaşları arkadaşlar ayın 8'inde 8 Temmuz'da hesaplarına yatacak. Daha önce de bildiğimiz gibi tediye tarihi ayın 4'ü olarak yayınlanmıştı. Yani baktığımız zaman tediye ve maaşa ortalama en az 9000 lira civarında bir ödeme bayram öncesinde yatacaktır. Arkadaşlar şimdiye kadar bana çok büyük destekler oldunuz. Abone sayımız 12.000'i geçmişti. Ben biraz ara vermek zorunda kalmıştım. Bunun için sizlerden özür diliyorum. Bundan sonra yine bana destek olup abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Yeniden hızlı bir şekilde dönüş yapmamız gerekiyordu. Çünkü yakında önümüzde toplu iş sözleşme süreçleri var. Bildiğiniz gibi bu kanal toplu iş sözleşme süreçlerinde çok lazım bize. O yüzden yine bana abone olmayı, destek vermeyi unutmazsanız sevinirim. Başlık için tekrardan özür dilerim. Hepiniz arkadaşlar hoş geldiniz diyorum. Karşılıklı olmamız beni çok mutlu etti. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İnşallah güzel bir bayram geçirme dileğiyle Allah'a emanet olun diyorum arkadaşlar.